Rahim ağzı kanseri kadınlarda en sık görülen, tüm dünyada en sık görülen kanserlerden bir tanesi. Tüm kadınlara baktığımızda dördüncü sırada. Kadın üreme sistemine baktığımız sırada ise yani ilk diğerlerine nazaran ilk sırada gözüken kanser tipi rahim ağzı kanseri. Rahim ağzı kanserinin diğerlerine nazaran bir farkı var aslında. Maalesef daha erken yaşta görünmesi. Yani yumurtalık kanseri, rahim kanseri altmışlı yaşlarda görünürken rahim ağzı kanseri maalesef otuzlu yaşlarda da sık gözüken bir kanser. Belli bariz semptomları var aslında. Tanımlamak çok zor değil. Rahim ağzı kanseri olan kadınlarda genellikle ilişki sırasında ciddi kanamalarla gelirler. Tabii bu ilk tek semptom değil. Ee, bazı ilerlemiş vakalarda e, ciddi ağrılar, idrar yapma problemleri veya dışkılama ile ilgili bir takım problemler de maalesef yaşanabiliyor. Günümüzde iki önemli testle rahim ağzı kanserini daha ciddi bir hastalık haline gelmeden tanı koymak mümkün. Bunlardan birincisi simir testi. Diğer ikincisi de H P V testi. Bu testlerin yaş gruplarına göre bütün dünyada belli protokolleri var. Yapılacak şey aslında çok zor değil. yirmi bir yaşını geçmiş her kadın otuz yaşına kadar bu on senelik süre zarfında mutlaka üç senede bir en kötü ihtimalle simir testi yaptırması lazım. Eğer bunlarda herhangi bir şey çıkmazsa otuz yaşından sonra da altmış beş yaşına kadar hem simir testi beraberinde H P V testi yapması gerekiyor. Eğer bu iki testi yaptırır ve her şey yolundaysa artık testleri beş senede bir yaptırması bile yeterli olabilir. Bunun sebebi şu, rahim ağzının erken tanıyla çok kolay teşhis edebilmesi aslında. Rahim ağzı kanserinin en önemli sebebi ne genetik vesaire falan değil. Aslında en büyük sebep H P V virüsü. H P V bir virüs ve cinsel temasla bulaşır. E, cinsel temasla bulaştıktan belli bir süre sonra semptomlar ortaya çıkar. Fakat H P V'nin yüzlerce çeşidi var. Bunlardan bir kısmı sadece e, rahimin dış bölgesinde, daha doğrusu dış genital bölgede siğil yaparken maalesef bir kısmı rahim ağzına yerleşir ve orada vücutta bir takım değişimler yapmaya başlar. Ve bu değişimler yaklaşık üç, beş, on, belki on beş sene sonra hastanın bağışıklığına bağlı olarak değişir. Hastalığı e, kansere çevirebilir. E, rahim ağzı kanserinin tedavisi cerrahidir. Fakat bazı vakalarda cerrahi yerine radyoterapi de oldukça e, ciddi başarılar sağlar. Tedaviden ziyade belki de önlemek çok daha önemli. Yani tarama testi bunlardan bir tanesi. Biraz önce bahsettiğim yirmi otuz yaş ve otuz altmış beş yaş arasındaki protokoller çok önemli ama bir önemli e, protokol daha var. O da rahim ağzı kanseri aşısı, yani H P V aşısı. Günümüzde dünyada birçok ülkede aslında on bir, on iki hatta on üç yaşlarında E, rutin uygulamada bütün kız çocuklarına bu aşı yapılıyor. Ülkemizde böyle bir rutin uygulama yok. Fakat rahim ağzı kanserinin engellemenin belki de en önemli yolu aslında bu aşıyı yaptırmak. Yani günümüzde Türkiye'de dahil isteyen anne ve babalar kız çocuklarına özellikle on iki on üç yaşında üç doz yapılan, hatta o dönemlerde iki doza kadar indirebildiğimiz bu aşıyı yaptırırlarsa böylece hastalığa karşı hemen hemen neredeyse çok ciddi bir koruma sağlamış olurlar.